Oğlum. Heh. Bu olanların hepsinin sorumlusu sensin. Kına yak şimdi.
Ferman bugün de üzerime gelen canım burnuna zaten.
Ne gülü değil oğlum, yalan mı söylüyorum? Ha. Gittiniz ha buna yalvardınız. Tek kurtarıcımız sensin diye. Paramparça etti bizi. Görüyor değil mi ana?
Ferhat, benim canımdan can gidiyor. Kapa çeneni.
Benim gitmiyor mu ana?
Afet Hanım. Apar topar gittiniz bizi orada öyle bıraktınız ya.
Asaf Bey'in halini görmüyor mu Cabir Ağa?
Görüyorum görmesine de bizim iş yarım kaldı.
Bana bak bana siz... Sen alay mı geçiyorsun bizde be? Hala yarım kaldı şimdi. Ne utanmaz adamsın sen ya.
Sen sus, sen karışma.
Karışırım, bu benim şahsi meselem. Beni hilenin nikah masasına oturttun sen. Ya siz kimsiniz benim hayatım üzerine at koşturacaksınız ya? Kimsiniz siz?
Haroğlu aşiretiyiz, bunu böyle bilen.
Ya ne aşireti be adam? Biz de Yılmaz aşiretiyiz, oldu mu?
Lan bana bak.
Sen bana bak. Karşında Yılmaz aşiretinin tek torunu değil, Türk devletinin komiseri duruyor. O benim yakama yapışan elini paramparça ederim senin. Duydun mu beni? Kendine gel.
Sakin ol Mahir.
Hayır. Hayırdır?
Ya dedem orada senin yüzünden canıyla cebelleşiyor be. O adama eğer bir şey olsun, sen benim gerçek yüzümü o zaman göreceksin.
Ulan sen ben.
Ne yapacaksın lan? Vur. Uğraşma. Vur hadi. Vur. Gözümü kırparsam şerefsizim. Vur hadi.
Mahir ne yapıyorsun oğlum?
Bu iş böyle bitmedi bilesiz.
Sen de manyak çıktın ha.
Böyle bir oyun oynamamalıydım. Mahir'i buna zorlamasaydık böyle şeyler olmayacaktı belki de baba.
Allah Allah. Ya ne yapacaktın kızım? Başka çaren mi vardı? Gidelim dedim, kaçalım dedim. Olmadı. Tek kurtuluşumuz buydu.
Dede.
Ne haldeler baba? Asaf iyi mi?
Yaşayacak ömrü varsa yaşayacak.
Peki biz ne yapacağız?
Asaf'ın iyileşmesini bekleyeceğim.
Kimse bir şey demiyor ya. Kapı duvar. Ya siz ne bilgi veriyorsunuz ne bir şey. Alo size diyorum size hey.
Bağırma, kendine gelir misin? Hastanedeyiz ya. Sakin ol.
Bak oğlum sana bir daha söylüyorum. Babama bir şey olursa kendine kaçacak delik ara.
Bana bak. Siz şu anda suçlayacak birini arıyorsunuz. Gidin kendinizi suçlayın. Tamam mı? Aileyiz diyorsunuz bana. Arkamdan iş çeviriyorsunuz ya. Tuzak kurdunuz bana resmen. Ha? Ya katakulliyle nikah masasında oturtmak mı kaldı? Hangi devirde yaşıyoruz?
Biz seni tuzağa düşürdük ha? Sen babanın katilinin kızını evimize soktun.
Kim? Kimmiş abimin katilinin kızı? Canfeza mı? Sana diyorum sana, alo.
Evet Canfeza. Canfeza Kürşat Kilimci'nin kızı. Tamam mı? Öğrendin, rahatladın mı?
Ne diyorsun oğlum? Sen bunu bile bile kızı bizim evin içine mi soktun?
Gözümüzün içine baka baka aynı sofraya oturttun bizi.
Siz beni zorla getirdiniz buraya. Ben kendim gelmedim. Hastaneden kaçıran siz değil misiniz?
O kız gidecek.
Gitsin. Gitsin babaanne. Ama ben de onunla birlikte giderim. Kabul ediyor musun?
Sende hiç mi vicdan kalmadı torunum? Ha? Söyle. Onlar senin babanı çaldı. Ananın aklını çaldı. Seni yetim koydular. Mezuniyetinde, komiser olduğunda. Hani gözlerin bizi aramıştı ha? Öyle diyordun. Peki o günlerde baban neredeydi? Neredeydi söyle. Benim yiğidim kara toprağın altındaydı. Hepsi o kız ve ailesi yüzünden. Sen bir de o kızla evleneceksin ha. Onunla aynı yatağa yatacaksın ha. Onu baş tacı edeceksin ha. Hem de hiç babanı hatırlamadan.
Babaanne. Babaanne.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.